Aşık Etme Büyüsü Yorumları. Eğer sevdiğinizden ayrılmak zorunda kaldıysanız ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız bu videoyu çok dikkatli izlemenizi ve dinlemenizi tavsiye ederiz. Erkek ya da kadın olun fark etmeksizin aşk acısı insanın tüm yaşam dengesini etkiler. Artık bir şey yiyemez, bir şey içemez bir hale gelirsiniz. İlk başlarda ilişki çok güzeldir. Sonraları araya sizi çekemeyen arkadaşlar ya da akrabalar girmeye başlar. En sevdiğiniz arkadaşlarınız bile gizli gizli sizi kıskanabilir. Özellikle nazar ve kem gözler bir ilişkiyi kolayca bitirebilir. Aşık Etme Büyüsü yorumları hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız zaten bir şeyin farkına varmış şanslı azınlığın içindesiniz demektir. Aşık Etme Büyüsü yorumları daha önce aşk büyüsü yaptıran kişiler tarafından yapılan yorumları kapsar. Her yıl binlerce kişi aşkını ve sevdiğini geri getirmek için aşık etme büyüsü yaptırmaktadır. Aslına bakılırsa aşık etme büyüsü sadece kişilerin arasındaki muhabbeti artırmaya yarayan bir araçtır. Manevi sorunlar ve musallatlar ile başa çıkmak için gerekli yolların başında gelir. Genelde araları açık olan karı kocalar için yapılmaktadır. Ayrıca bir bey ya da hanımdan hoşlanmanıza rağmen o sizin farkınızda değilse aşık etme büyüsü yaptırabilirsiniz. Aşık etme büyüsü yorumları internet üzerinde en fazla aranan kelimelerin başında geliyor. Bunun sebebi de var. Çünkü insanlar gerçekten acı çekiyor. Acılarına sebep olan manevi hastalıkları bilmedikleri için de farklı arayışlar içindeler. İlişkiye zarar veren en büyük manevi hastalık maalesef nazardır. Nazardan korunmak için sevdiğinizle muhabbetinizi arttırmalısınız. Nazar kökleri toprağa sıkı sıkıya sarılmış bir ağacı bile yerinden çıkarabilir. Bu nedenle nazardan korunmak için aşık etme büyüsü yorumlarını inceleyerek harekete geçmeye başlayabilirsiniz. Aşık etme büyüsü yorumları gerçekten doğru mu? İnsanlar işine yarayan bilgileri internette yazdığı gibi işine yaramayan konular içinde yazarlar. Aşık etme büyüsü yorumları genelde olumludur. Bunun en büyük sebebi insanların mutluluklarını diğer kişilerle paylaşma isteğidir. Düşünün, aylarca bir kadın ya da bir erkek için gözyaşı döküyorsunuz, sonra aşık etme büyüsü yorumları sayesinde istediğiniz işlemi yapıyor ve sevdiğinizle kavuşuyorsunuz. Aşık etme büyüsü yorumları hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz.